OKX hesabınızı dakikalar içinde oluşturup özel ödüller kazanmak ister misiniz? Bu eğitimde kaydolmayı, KYC'yi adım adım tamamlamayı ve bonus 999 koduyla avantajlar elde etmeyi göstereceğim. OKX, yüzlerce işlem çifti, vadeli işlemler, opsiyonlar ve DeFi araçlarıyla dünyanın en güvenilir kripto borsalarından biridir. Yeni başlayan veya ileri düzey olun, OKX güvenle işlem yapmanız için güçlü özellikler ve üst düzey güvenlik sunar. İşte bonus 999 koduyla kaydolup bugün KYC'yi tamamlamanız için nedenler. Yönlendirme ödülleri, ücret indirimleri ve yeni üye bonusları kazanın. Para yatırma ve çekme limitlerini yükseltin. Mümkün olan yerlerde fiat para işlemlerine erişin. Hesabınızı tamamen güvence altına alın ve fonlarınızı koruyun. OKX hesabınızı nasıl oluşturacağınız işte burada. Açıklamadaki kayıt bağlantısına tıklayın. Ülkenizi veya bölgenizi seçin. E-posta veya telefon numaranızı girin ve güçlü bir şifre oluşturun. Davet alanına bonus 919 kodunu gir. Gönderilen kodla e-posta veya telefonunu doğrula. Şartları ve koşulları kabul et. İşte bu kadar, OKX hesabın artık aktif. Şimdi hesabını KYC ile doğrulayalım. Giriş yap ve profil doğrulamaya git. Adın, doğum tarihin ve ülken gibi bilgileri gir. Kimlik veya pasaportunun ön ve arka fotoğrafını yükle. Selfie çek veya yüz tanıma kontrolünü tamamla. Gerekirse fatura gibi adres kanıtı yükle. Belgeleri gönder ve bekle. Çoğu doğrulama hızlı, adres kanıtı uzun sürebilir. Onaylanınca hesabın tam erişimle açılacak. Bonus 999 kodsuz, ödül ve indirimlerden mahrum kalırsın. KYC olmadan hesabınız kısıtlı, çekim limitleri düşük, fiyat ve özellikler sınırlı olur. İkisiyle de tam OKX deneyimini yaşarsınız. Kimlik fotoğraflarınızın net ve güncel olduğundan emin olun. İyi ışık ve net görüntüler doğrulamayı hızlandırır. KYC reddedilirse nedeni kontrol edip düzeltin ve yeniden gönderin. Beklemeyin. Açıklamadaki kayıt linkine tıklayın, bonus 919 koduyla kaydolun, KYC'nizi tamamlayın. Ödüller, indirimler ve tam OKX erişimini hemen açın. Bu OKX kayıt rehberini izlediğiniz için teşekkürler. Video yardımcı olduysa beğenin, abone olun ve paylaşın. Kripto yolculuğunuz bugün başlıyor. Bonus 999 koduyla OKX'te görüşürüz.